Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video çekemiyordum iş yoğunluğumdan dolayı. Bugün de bir TWT üzerinden bir genel değerlendirme videosu hazırlayacağım. Normalde bu benim takip ettiğim bir coin değil ancak daha önceden benimle iletişim halinde olan bir arkadaşım bu coin üzerinden binlerce kişinin yatırım yaptığını ancak teknik analiz olarak da ellerinde bir veri olmadığını belirtti. Hani ben de tabii çok fazla kişinin bu coin'i aldığını duyunca hani en azından belki bir yararım olur düşüncesiyle şimdi sizlerle birlikte bu coin'i inceleyeceğim. Ama daha önce dediğim gibi takip etmediğim bir coin olduğu için formasyonları nedir, ne durumdadır, nasıl geldi, nasıl çıktı bunu birlikte göreceğiz. Bu yüzden ara ara anlatırken de duraksayabilirim. Bunun da bilgisini şimdiden vermiş olayım. Bunun haricinde YouTube kanalımda ben eğitim içerikli BTC ve Ethereum ağırlıklı olarak videolar paylaşıyorum. Daha önceden paylaştığım herhangi bir coin'de analizleri nasıl yapıyorum bunlardan bahsediyorum. Özellikle teknik analizle ilgilenen arkadaşların kanala abone olarak bu videoları izlemelerini de tavsiye ederim. Şimdi geçelim arkadaşlar TWT coin'ine. Bu coin nedir? Dediğim gibi açıkçası hiçbir fikrim yok. Ne zaman piyasaya girmiştir? Hiçbir fikrim yok. Şimdi sizlerle birlikte bakacağız. Binance borsasına 2020 Ocak ayında giriş yapmış. Giriş yaptıktan sonra bir pumpla birlikte bir düzeltme, sonra yeni bir yüksek yaparak güzel bir düzeltme dönemine girmiş. Ondan sonra da yeni bir AT gelmiş bu sene itibariyle Eylül ayında. Ondan sonra tekrardan düzeltmesini yapmaya başlamış ve düzeltmesi bitmiş mi bitmemiş mi bunu şimdi kendi yorumumda sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk olarak şunu yapalım arkadaşlar. Genel olarak haftalıkta, günlükte, 4 saatlikte bir indikatör durumlarına bakalım. Hani en azından piyasa yönünün 3 aşağı 5 yukarı neresi olacağı yönünde bir öngörümüz olsun. Haftalık bakıldığında çok yeni, yani çok eski bir coin olmadığından dolayı haftalıktaki indikatörler çok bir manası yok. Yani yorumlamak çok doğru olmaz. Ama günlükte baktığımızda dikkat ederseniz benim hani sıradan kullandığım sabit iki indikatör üzerinden bakıldığında günlükte dip noktasına gelinmek üzere olduğunu görüyoruz. Ve bu da ufak bir geri çekilmenin bir tık daha geldikten sonra artık yükselişin başlayacağının sinyali olduğunu çok net görebiliyoruz. 4 saatlik, yani orta vade demeyeyim de kısa vade olarak baktığımızda aynı mantıkta, aynı günlükteki olduğu gibi bir tık daha inişi yaptıktan sonra asıl hareketini başlatacağının sinyali var. 1 saatte bakıldığında da zaten 1 saatlik çok önemli değil, çok kısa vade olarak yorumlanır çünkü dipten yukarı hareketini yapmış, yukarı hareketini başlatmış ve belli bir oranda çıkış yaptıktan sonra tekrardan geri çekilmesini yapabilir. Bizim için saatlik önemli değil, 4 saatlik ve günlük önemli. 4 saatlik ve günlükte tabii bu iner mi çıkar mı bunu formasyon belirler, ancak indikatör yorumu yapacak olursak 4 saatlikte genel olarak bir tık daha iniş yaptıktan sonra hareketini başlatabilir. Ama tabii bu %100 inecek anlamı taşımaz. Dediğim gibi inecek mi çıkacak mı bunu formasyonlar karar verir.
Biz indikatör yorumlarına bakacak olursak dediğim gibi ufak bir geri çekilmenin de sonrasında yukarı ana hareketin başlaması beklenebilir. Belki bu hareket gelmeden de yine dediğim gibi yukarı hareketlenmesini başlaması mümkün olabilir diyebiliriz. Bunun devamında yine genel olarak bir başka bir farklı bakış açısını kullanacak olursak yapacağım şeylerin çok detayına girmiyorum arkadaşlar. Sadece yorumlamasından sizlere bahsedeceğim. Burada dikkat ederseniz Gann aracını kullandığımızda ben bunlara pasta dilimi diye tabir ederim. Kendi tabirimdir. Herhangi bir teknik tabir olarak algılanmaması gerekiyor. Burada bakıldığında çok kritik bir noktada olduğunu ve dikkat ederseniz renklerin zaten değişiminden yeni bir dilimden başka bir dilime geçtiğini çok rahat fark edebiliyorsunuz. Burada da dikkat ederseniz şu an bulunduğu dilimin en dip noktasına gelmiş durumda. Bu olumlu bir şey. Neden olumlu bir şey? Bu dilimi en son Ağustos 19'da kırmış. Kırdıktan sonra iki defa retestini yapmış ve çok güzel bir pumpla yeni bir dilime geçmiş. Ama o yeni geçtiği dilimin üzerinde de yine benim kendi kullandığım, benden teknik analiz eğitimi alan arkadaşlarım daha iyi anlayacaklar dediğimi, benim takip ettiğim bir 3 mum kuralım var. Burada da zaten o 3 mum kuralını sağlayamadığından dolayı da güzel bir dump yemiş. Hem de sağlam bir dump yemiş ve tekrardan bir alt dilime şu an bulunduğu dilimi test etmiş. Ama bu bulunduğu dilimin üzerinde kalmayı başarmış. Tekrardan yine bir ikinci bir dumpla birlikte kırmış olduğu 2021 Ağustos'ta kırdığı dilime tekrar gelmiş ve şu an dikkat edin bu desteğe tutunuyor. Bu tabi günlükte bugün olarak bakarsak olaya 0.90 kritik bir destek diyebiliriz. Tabi bu seviye yükselen bir seviye olduğu için her geçen gün bu seviye artacaktır. Ama genel bakışta şu an şunu söyleyebiliriz. 0.90 altında günlük mum ortalama, tabi birazdan ana destek dirençleri bulacağız. 0.90 altında günlük mum kapatmadığı sürece bu dilimin tekrardan yukarı bölümü 1.17'lere kadar gidiyor. Tabi bu küçük bir dilim. Bu küçük dilimi kırması da zor, basit olabilir. Hani çok zorlanacağını düşünmüyorum ama en son denemesinde bir tane mum kapatabilmiş. Devamında tekrardan geri çekilme gelmiş. Benim bakış açıma göre bu dilimin üzerine 3 mum kapatsaydı yukarı hareketi devam edebilirdi. Ama bunu başaramadığı için şu an alt desteğe gelmiş ve burada tutunuyor. Yani bir geri çekilme devam edecekse de 0.90'da sağlam bir destek olduğunu söylemek doğru olacaktır. Tabi bu sadece düz bir genel bir bakış açısı. Herhangi bir formasyon bularak bu bakış açımızı tabii ki söylemiyoruz. Yani şu an genel bir durumda kritik nokta 0.90, ortalama olarak da kritik direnç olarak da yine yani birkaç gün sonrasına bakacak olursak 1.15, 1.16, 1.17, 1.18, 1.19, yani gün gün yukarı gittiği için ortalama diyelim 1.18, 1.19 seviyeleri de kritik direnç olarak yorumlanabilir. Bunun devamında hemen bunu bir kaldıralım. Ekranımız temizlensin. Bir genel olarak bir ana destek dirençlerine bakacak olursak ne durumda olduğuna onu bir inceleyelim.
Bunu da şu şekilde sağ tarafa dayayacak olursak. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar dikkat edin. Zaten çok kritik seviyede olduğumuzu biraz önce Gann fanına bakarak yorumlamıştık. Tabii ki bizim için destek dirençler Fibonacci seviyelerine göre olacağından dolayı biraz önce belirttiğim 0.90 seviyesine 0.88.088 02'ye çekiyoruz. Bu noktamız dikkat edin 0.382 Fibonacci seviyesi, 0.382 ve 0.618 Fibonacci seviyeleri kritik önemli seviyelerdir. Bu seviyelerin üzerinde kaldığımızda buralar kritik ana destekler, altında kaldığımızda ise kritik ana direnç bölgesi olarak yorumlanır. Zaten kritik bölge olduğunda şu bölgede dikkat ederseniz bayağı bir savaş olmuş. Yani ayılar ve boğalar tarafında sonunda boğalar kazanmış ve yukarı hareketinde devam ettirmiş yorumu yapabiliriz. Şimdi toplayacak olursak buraya kadarki bölümü 0.8802 altında günlük mum ard arda 3 tane kapanması sıkıntı yaratabilir ama daha önceki yaptığı hareketlere de bakacak olursak bu seviyemiz evet Fibo seviyesi olarak önemli bir seviye ama altındaki 0.7445 seviyesi de dikkat ederseniz şu bölgeye, bu bölgede sağlam bir destek bölgesi olarak yorumlanabilir. Ama dediğim gibi şu anki ilk takip edilmesi gereken nokta 0.8802'dir. Yani ana destek dirençlerimiz zaten burada görüyorsunuz. 1.0480, 1.1699, 1.3193 diye dirençlerimiz gidiyor. Burada da zaten dikkat edin 1.3193 direnci kırılamamış. Bayağı bir direnmiş ama maalesef başarılı olamadığı için de geri çekilme gelmiş. Buranın üzerinde ilerleyen günlerde günlük mumların kapanması halinde yukarı hareketinde sert bir şekilde devam etmesi yorumlanabilir. Geçelim 4 saatlik, hani bir formasyon olarak 4 saatlikte bir şeyler yakalayabilir miyiz? Bunun cevabını arayacağız. Şöyle bir zirveden başlayan düzeltmenin bir düşen trendimizi belirleyelim. 3 aşağı 5 yukarı çok simetrik olmadan da şöyle şu şekilde bir ortalama direnç bölgemizi belirleyelim. Bunun devamında yine dikkat ederseniz teknik analize uğraşan arkadaşlar dediklerimi dediğim gibi daha iyi anlayacaklar. Burada çok büyük bir alçalan takoz formasyonu yapmış gözüküyor. Çok net bir şekilde dipler ve zirve noktaları da formasyon şartlarını sağlamış durumda. Burada genel olarak da bir de indikatörlere bakacak olursak, daha doğrusu hacim indikatörüne bakacak olursak, burada hani inişler çıkışlarda hacimler nasıl seyretmiş? Burada dikkat ederseniz bakın buradan başlayan inişte hacimin çok sığ olduğunu görüyorsunuz. Alçalan takozlarda zaten inişler çıkışlara göre daha hacimsiz olması gerekiyor ki bu formasyonun çalışıp çalışmayacağını anlayabilelim. Burada tabii ki sert dumplarda bu dediğim dışında kalıyor olayın. Ama burada da dikkat edin, bakın şu bölgeye odaklanırsanız inişlerde yine bir hacimde azalmanın çok net olduğunu görüyorsunuz. Ama burada Gelen bir dump sonucunda tabii ki hacimi de yükselmiş. Ondan sonra devamında ikinci alçak zirvemizi yapmışız ve tekrardan dip noktasına ulaşmışız. Ve dikkat edin, yukarı hareketlenmelerde inişler çıkışlara göre çok net hacimsiz olduğunu görebiliyoruz. Bu da bizim formasyonumuzun çalışma ihtimalinin doğruluğunu bir tık en azından teyidini vermiş oluyor diyebiliriz. Geçelim alçalan takozumuzda, hani bu takoz eğer başarılı olacaksa şu an sona doğru yaklaşıyor gibi duruyor. Bu alçalan takoz, hani ortalama olarak şu şekilde bir ölçüm yaptığımızda ortalama 1.64 civarlarına kadar bir hedefi olması mümkün gözüküyor. Zaten dikkat edin, son yaptığı zirve civarını hedeflemesi mümkündür. Ama yine dikkat edecekseniz ki burada son attığı iğneyi baz alırsak, yani ikinci alçak dibimizi yaptığımızda zaten 0.88 02'den güzel bir tepki gelmiş ana destekten. Burada fake olarak bir iniş devam ederse piyasa genelinde veya sadece TWT özel 4 saatlik ve 1 saatlikte de bir tık daha ileri olma ihtimalinden bahsettik biraz önce. Burada dikkat ederseniz bu takozun son kez 3. alçak dibi yapmak ister ise ortalama olarak 0.8395 84, o da dikkat edin, şu bölgeye odaklanmanızı istiyorum. Yani bu 0.382 Fibonacci seviyesinin altında da dikkat edin. Daha önce de zaten bu hareketi yapmış. Yani bu bölgenin alt bölgesine kadar şurayı da baz alarak 0.83, 0.82 belki iğne atar. Orasını çok bilemeyeceğim. 0.83 civarlarına kadar bir geri çekilmeden sonra yukarı hareketlenmesini başlatması mümkün olabilir. Tabii ki şu anki ana formasyon olarak bu alçalan takoz tabii ki takip edilmesi doğru olacaktır. Tabii burada sizlere şu an anlatırken de bir taraftan kendi gördüğüm bir sürü formasyon harmonik ihtimalleriyle indiğini bir taraftan görüyorum. Ama şu an bizim odaklanmamız gereken indikatörleri de yukarı hareketi desteklediği için sadece bir tık daha iniş olursa ortalama 83'lere bir geri çekilme, 83-82 artık o da dediğim gibi iğnesini çok bilemeyeceğim. Bu bölgeden tekrardan yukarı hareketlenmeyle 64'e gidişini başlatabilir. Şimdi gelelim abi 64 takoz hedefi, ama bu takoz hedefine nasıl gidebilir? Hani neler düşünebiliriz? Bunun düşüncesini biraz inceleyelim. Ana destek dirençlerimiz zaten ekranımızda kalabilir. O herhangi bir sıkıntı teşkil etmeyecek. Şu şekilde bakacak olursak şu bölgede inen inişte bir harmonik ihtimali aramamız doğru olacağı düşüncesindeyim. Bunu da şu şekilde bir ortaya çekersem ekranda karışmamış olur. Burada tabii şu an bu anlatacaklarım tamamıyla hani farabi konuşmalar olacak. Olursayı konuşacağız tabii ki. Çünkü ana görünümde bu formasyon, bu takoz çalışırsa ya 83'ten veya şu an bulunduğu noktadan eğer 1.0480 üzerinde 4 saatlik mumlar kapatırsa direkt yukarıda gelebilir. Ama 83'e geri çekilip dönerse de yine yukarı hareketi gelmesi söz konusu olabilir. Şimdi benim ilk ihtimal olarak değerlendirebileceğimiz nokta şurada 0.8830, yani son yaptığı dibin hemen bir tık üzerinde durmuş durumda. Hani buradan birazcık takoz desteğine doğru geri çekilme gelirse Burada önemli olan nokta şuradaki 0.272 Fibonacci seviyesi olacaktır. O da zaten 0.7445'e civarına denk geliyor. Bu neden burayı dikkate almamız gerekiyor diye belirtiyorum. Bu bölgeye kadar bir geri çekilme gelir. Yani buraya bir iğne bölgesine iğne olarak dokunur, tekrar yukarı hareketlenmesini başlatabilir ise burada bir cyber ihtimaliyle yukarı hareketlenmenin başlaması beklenebilir. Tabi 3 aşağı 5 yukarı şu şekilde tam simetrik milimetrik olarak hesaplamak imkansız ama buradan başlayan hareket eğer 74'lere kadar kötü bir senaryoyla iğne gelirse buradan hareketinin hedefi 1.25 civarı olur. Zaten 1.25'e gelmesi demek takozun otomatikman kırılması anlamı taşır ve oradan da 1.25'ten sonra ufak bir düzeltme tekrardan yukarı harekette devam edebilir. Aynı zamanda burada yine bir ihtimal bir ufak bir ölçüm yapacağım. Ondan sonra olup olmama ihtimali üzerinden sizlere bahsedeceğim. Şöyle bir temizlik yapalım. Şuradan bir Fibonacci'mizi çekelim. Ortalama 84.57 diyelim. Zaten şeyin altına da takoz desteğimize gelirse hani 74'lere kadar inmez de tam takoz aşağısına gelir. Oradan yukarı dönerse ihtimalini bakıyorum. Yani burada bir şey yakalayabilir miyiz? Şöyle diyeyim. Takozun tam alt desteğine yani 84.57 civarına kadar, yani bu 84.57'ye dokunmak zorunda, onu söyleyeyim. 84.57'ye dokunur ise 0.272'ye hiç gitmeden takozun alt desteğine dokunur ve yukarı çıkma durumu olursa da burada yüksek ihtimalle bir shark pattern yapması söz konusu olur. Yani bu takozu destekleyecek bir harmonik bulacak olursak burada da bir shark pattern söz konusu olur. Onun da zaten hedefi 1.57 olur. 1.57 olması durumunda zaten takoz hedefine de büyük oranda bu shark ihtimaliyle gidecek yorumu yapabiliriz. Ama aşağı 0.272'ye kadar eğer inmesi durumunda ona da bakıyorum bir taraftan. Hani shark'ın komple ihtimalinin iptal etti diyebilmemiz açısından şöyle tam simetrik hesaplamayacağım arkadaşlar. 69.45 diyelim. 69.45'e kadar bile inse, yani cyber ihtimalini sağlasa bile yine shark ihtimali devrede olacak. Yine buradan başlayan harekette ne kadar aşağıdan dönerse hedefi yukarı o kadar da yukarı gitmesi söz konusu olabilir. Ama ortalama olarak bu bölgede takozdan sonra, daha doğrusu takozu destekleyecek formasyon ya bir cyber ya bir shark ihtimali olacak. Eğer takoza dokunup alt desteğe dokunup çıkacak ise bu büyük ihtimalle 84.57'ye dikkat. O noktaya dokunduktan sonra yukarı hareketlenmesini başlatıp ve hedefi 1.64'e doğru bir shark artı bir alçalan takozla gitmesi yorumunu yapmamız doğru olacaktır. Bunun yanı sıra yine bir taraftan anlatırken bir sonraki formasyonu ne yapabiliri gözetliyorum. Burada da yine buradaki 0.13 Fibonacci direncimiz, seviyemiz diyelim. Şöyle bir hareket de görebiliriz burada. Hemen buradan şuradan bir yayımızı alalım.
Şuradan bir sol omuz düşüncesi gerçekleştirebilir. Bunun devamında da bu dirence geldiğinde 84.57'ye de gelse buradan 74.32'ye kadar da gitse hiç fark etmez. Buradan dönüşte bu alçalan takozun yanında hem harmonik hem de bir fincan kulp görünümü değil bu kesinlikle. Bu şekilde bir hareketlenme gelirse de bir tobo formasyonu da yine yukarı hareketlenmeyi destekleyeceğini söyleyebiliriz. Bu da ortalama yine nerelere hedefler? 1.49 1.50'lere hedefler. Yani yine 1.64 civarlarına çıkışın gelme ihtimali mümkün olacaktır. Yani şu an bakıldığında alçalan takozu desteklemek için ya bir 84.57'ye iniş, oradan şark ihtimali devreye girer. Eğer 74.32'ye kadar inerse şark artı cyber devreye girer. 64'lere kadar da yolu olabilir. Problem yaratmaz. Ama burada hani olması gereken ne diye sorarsanız bana göre takozu da hiç dışına çıkmadan 84.57'ye dokunduktan sonra buradan 84 civarından yukarı hareketlenmeye başlatıp öncelikle takozunu kırıp kırdıktan sonra yüksek ihtimalle ilk takılacağı nokta zaten 1.0480 direnci olacağını düşünüyoruz. Ve takozlarda da her zaman retest beklenir teknik olarak ama bu formasyonun olması gereken hareketidir ama bazen retest gelmeden dimdirek yukarı hareketlenmelerde görülebilir. Buradan da hani bir retest gelecek ise eğer ilk retest ihtimali 1.0480'den geri çekilme, ondan sonra yukarı hareket olabilir. Diğer bir ihtimal ise takoz kırılır. Bu tobonun direncine kadar, yani bir sonraki Fibonacci 1.1699'a kadar gelir. Buradan takoz retestini yapmadan 1.0480'e geri çekilme yapıp ondan sonra 1.64'e gitmesini teyit, yani bunun teyidini burada alıp bundan sonra yukarı devam edebilir. Bunun yanı sıra yine en ince detayına girecek olursak buradaki 1.0480 direnci geçildiğinde de dikkat ederseniz burada da bunda başka bir renk yapalım. Burada da yine küçük bir tobo ihtimali mümkün olabilir diye düşünüyorum. İlk direncimizden de retest geleceğini hayal edersek dikkat edin bakın. Burada da yani ya bir fincan kulp yapabilir. Eğer takozu kırarsa buradan retest gelirse aynı mantıkta bir toboya döndürebilir. Bu formasyonda zaten ortalama 1.20 civarlarını hedefler. Yani toparlayacak olursak genel görünüm olumlu, kesinlikle olumlu diyebiliriz. Sadece 1.84'e hareket gelecek mi? Ondan sonra mı yapacak, yoksa direkt buradan burada oluşturduğu hareketle buradan direkt takozu kırıp 1.0480'den bir düzeltme, tekrardan hareketle yukarı hedefine 1.64'e gitme ihtimalini söyleyebiliriz. Yani genel olarak açıkçası ben tabii dediğim gibi takip ettiğim bir coin değil ama bir yatırım yapılacak ise bence spot piyasada işlem yapanların bu bölgelerden 84 bölgelerinden de iki parça şeklinde Parçalı alım mantığı ile 1.64'e kadar gitmesini bekleyebilir. Ve 84'ten 64'e gittiğinde çarpı 2 gibi zaten hedefi olacak. Güzel bir kar oranı. Hatta şunu da ekleyeyim, ben bu coin'i dediğim gibi hiç takip etmediğim için Binance Futures'ta falan var mı onu bile bilmiyorum yani. O kadar bu coin'e yabancıyım. Ama futures tarafında işlem yapacak arkadaşlar tabii ki dikkatli olmalı. Yani en azından ana işleme girmek için ya 84 civarını beklemeli ya da 1.0480 üzerinde 4 saatlik 3 tane ard arda mumun gelmesini bekleyebilir. Yani eğer TWT'deki bu takozumuz başarılı olacaksa anladığım kadarıyla gerçekten 10.000 15.000 civarında bir yatırımcısı varmış. Bildiğim yani grupları o şekildeymiş. Yani oradaki arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorlarsa da benim öngörüm olumlu, buradan veya bir tık alttan yukarı hareketi gideceği yönündedir. Genel olarak anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi daha önceden bakmadığım bir coin olduğu için ekstra şunu yapabilir, bunu yapabilir diyemiyorum. Şu an sizlerle beraber yakaladığım formasyon ihtimalleri bunlardı. Dediğim gibi kesinlikle 84 civarını beklemenizde fayda var. Ama buradaki 88.02 ana Fibonacci seviyesi çok kuvvetli olduğu için anca buradaki gibi anlık inip ondan sonra çıkar. Eğer inmeden çıkarsa da dediğim gibi 1.0480 üzerinde 4 saatlik 3 mumun beklemesi mantıklı olacaktır. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza paylaşarak, kanalıma abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Her videomun sonunda söylediğim gibi destek olan arkadaşlar da olmayan arkadaşların da herkesin canı sağ olsun. Herkesin yolu açık olsun. Bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.